Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl yüklenir onu öğreteceğim. İlk önce şuraya giriyorsunuz ve bura. Eğer arkadaşlar bakın ben yüklemiştim. Şuraya giriyorsunuz ve Minecraft APK. Bakın arkadaşlar. Minecraft APK yazıyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Daha sonra tıklıyorsunuz, tamam mı? Daha sonra arkadaşlar buna basıyorsunuz. Birinci şeye. Buna basıyorsunuz. Ve size arkadaşlar böyle bir sayfa karşılıyor. Aşağı iniyorsunuz. Ve arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar eğer reklam çıktıysa şuna basın bakın. Şu kare var ya. Şuna basın, tamam. Daha sonra büyütün, tamam mı bunu? Böyle büyütün. Daha sonra buna basın. Bakın ben size göstereyim. Buna basıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar hemen Minecraft'ınız yukarıdan iniyordur. Evet arkadaşlar. Böyle indirebilirsiniz. Ben iptal mi etsem bunu? Arkadaşlar ben bunu iptal edeceğim. Buradan yükleyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Durun arkadaşlar. Biz şunu bir iptal edelim. Yok yok, bu değildi. Bu değildi. Buydu, aynen buydu. Şöyle arkadaşlar şuna basıyorsunuz. Daha sonra yükledikten sonra buraya bir sayfa karşılıyor. Size bir sayfa karşılıyor. Ne oluyor lan? Sildim mi lan bunu? Evet arkadaşlar yükledim şu an.
Durun arkadaşlar, sizlerle beraber indirelim. Hemen şöyle girelim. Daha sonra buraya girelim. Bakın arkadaşlar, buna tıklayın. Buna basın arkadaşlar. Ve arkadaşlar birazdan ekran gelecektir. Tamam. Daha sonra yüklüyorsunuz bunu. Daha sonra istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Ama bazenleri kasabiliyor, bir de Minecraft size atabiliyor. Minecraft'a girerken size atabiliyor. O yüzden dikkatli olun. Gigabyte'ını bitirmeyin. Yoksa her gün gigabyte'ını az az harcayın bu Minecraft'ın arkadaşlar gigabyte'ını. Çünkü bitiyor. Şu an yükleniyor benimki de. Evet. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar. Yüklenmiş mi? Minecraft yüklenmemiş. Yükleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yüklüyorum şu an bedava. İstersem kadar yüklerim. İstediğim kadar yükleyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle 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 böyle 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 şöyle. Yüklenmiş mi arkadaşlar? Bir bakalım, bir bakalım. Yükleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle Minecraft yükleyebilirsiniz. Bugün ben size Minecraft nasıl yüklenir onu öğrettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.